Güzel olur la. Waffle gibi olur la. Yani kesmesiyle lan. kaşar peynirim Kaşar yani? değil oğlum bu. Künefe peyniri. Kaşar peyniri falan değil ya. Polot değil mi bu? Evet. Vallahi ben yerim Uyaktın bunu ya. baba. Tatsız tutsuz bir şeyse var ya. Dayı abarttın sen de ya. Ekstra bir malzeme farkındasın mı? Her yere muz koydu, fıstık koydu. Muz, fıstık, fıstık yazıyor. Dondurma mı koydu üstüne? Kaymak herhalde. Tereyağı. Tereyağı, tereyağı, tereyağı Tereyağı, tereyağı koydu herhalde. Hmm. Ben yerim. Yok. Ben direk yerim, cayır cayır yerim, damarlarımda tıkarım. Şey ben yerim abi. Yani. Benim hoşuma gitti. Bunun üstüne bir de çikolata sos.